Çınar Ata yine nereye? Çınar Ata papatya gördü. Bana papatya topladı bir tane. Bir tane de babasına. Bir tane de kendine alacakmış.
Bir tane de kendine, onları bana verdi.
Evet. <laughs> O kadar çok gitme. Sen bizi takip et, tamam mı?
Fazla uzaklaşma, gel.
Biz böyle gidiyoruz. Takip et bizi. Buradayız, burada gel. Sen bizi takip edecektin ama biz seni takip ediyoruz Çınar. Sen çık gel. Sen oradan gel. Bakın karga. Çınar Ata kargaları çok seviyor değil mi oğlum? Merhaba karga. Nasılsın? Çınar Ata sizi çok seviyor. Karga seni korkuttu mu oğlum? Gel şu taraflara gidelim bak, ilerilere gidelim, olur mu?
Daha büyük.
Ne gördün yine? Tamam, onları almıyoruz ama onları böyle peyzaj olsun diye ekmişler. Bunları da artık koparmayalım, olur mu? Elimizde bir tane var ya. Büyüsün onlar.
Anneciğim.
Anneciğim söyle.
Ben kendime baba
Evet, kendine de topladım. Ben neredeyim Çınar Ata?
şöyle.
Buradaymışım. Bak çok güzeller değil mi Çınar Ata?
Evet, devam. Devam, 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 devam.
Yavaş.
Devam.
Gel yukarıya gidelim. Babam bizi bekliyor, gel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.